Herkese merhabalar.
Ya Cesur, ne yapıyorsun?
İyi abiler, siz ne yapıyorsunuz?
Nasıl müzik?
Abi bir öncekini açar mısın?
Bu.
Hah tamam. Bu güzel kalsın. Saygılar. Abilerim izin var mıdır?
İyi.
Benimle dans eder misiniz?
Ben dans etmeyi bilmem ki.
Gel ben sana öğretirim. Hem bak ben bayağı iyiyimdir. Beni takip et. Ne yapıyorsam dinle. Sola doğru başlıyoruz. Bir, iki, üç. Şimdi döndüreceğim seni. Bir daha dönelim. Şimdi sen dön. Finale geliyoruz bak. Geldi.
Ha! Bismillah. Ceylan! Bu ne hal kız? Allah canımı alsın, gemiklerini kırıvereceğim, gemiklerini. Yürü çabuk eve. Yürü bakayım. Sen de ne tutuyorsun kızımın sağını soluna? Ne yapıyorsun ağzının içine içine girmişsin? Yudu vereceksin mi kızıma ha? Yudu vereceksin mi?
Aysel Hanım dans ediyoruz. Lütfen kolumu bırakır mısınız?
Yeah, nein, nein, nein. Asıl abla ben e, buradayım, problem yok.
Mahir, sen acık geri dur bakayım. Olay daha çok büyümesin. Onlar ana kız aralarında hallederler.
Ay Allah aşkına Aysel abla. Ne var şunun şurasında dans ediyorlar.
Sen karışma gelin hanım. Bak kalbini kırmak istemem, karışma.
Aklım almıyor Aysel Hanım. Sadece dans bu. Nasıl kötü bir şey gibi düşündünüz?
Ben senin aklını çok güzel alıvereceğim. Sen geç bakayım şöyle. Geç bakayım şöyle. Geç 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 geç. Otur şuraya bakayım. Otur şuraya otur. Hı? Ceylan, kaybol gözümün önünden. Vallahi billahi o saçlarını teker teker yolu vereceğim. Teker teker yolu vereceğim. Yürü.
Biz zaten mutfakta işimiz var. Yürü kız yürü.
Aynen, bizim mutfakta işimiz var.
Abi.
Hadi hala biz de gidelim yoksa Aysel abla bize de çemkirmeye başlayacak. Bize alışverişe gitmek lazım. Hadi görüşürüz. İyi günler.
Hadi iyi günler.
Anlat bakayım. Pek dik dik konuşuveriyordun. Kimin nesisin, kimin fesisin, ayı mısın, kurt musun, tilki misin, tavşan mısın anlat.
Şimdi
Şimdi cevap verme bana, cevap verme. Ne diye öyle tuttuydun kızımın sağından solundan ha? Ne diye tuttuydun bana de bakayım sen.